Kayıt.
Merhaba, hello.
Merhaba, hello arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Yine manyak çılgın bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Yiğit, bugünkü videomuzda ne yapıyoruz?
Terk edilmiş okulun arka bahçesine giriyoruz.
Aynen. Bu videoda Yiğit'le birlikte yine Yiğit'le ikinci videomuz ve bu videoda Yiğit'le birlikte terk edilmiş okulun arkasına geliyoruz. Burada bu okulda çoğunlukla kimse gelmiyor, girmiyor, etmiyor okulun arkasında. Şimdi biz bu okulun arkasında define arayacağız. Bakalım ne var ne yok. Define her neyse hiç girmeyelim. Şimdi çok fazla laf uzatmadan kanala abone olup like atıp bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Yiğit'in kanalı var. Mutlaka ona da abone olun. Yiğit'le birlikte çok güzel videolar çekiyoruz. Yiğit'e de mutlaka abone olup yorum atın, like atın, destek çıkın ki daha fazla birlikte video olsun. Laf uzatmadan ne yapıyoruz? Yiğit, geçiyoruz.
Videoya geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz o gizemli okulun bahçesine, terk edilmiş okulun bahçesine. Gidelim duralım. Az önce bir şey hoşlandı. Gerçekten burası terk edilmiş bir okul. Ve az önce bir kedi geldi. Tam şurada arkadaşlar, köşede. Çok fazla şey çekme köşeyi. Tam şurada. Ee, kameracı arkadaş da gördü değil mi? Kedi geldi.
Aynen.
Ulan saniyesinde aynı anda gittik. Baktık ortadan yokmuş arkadaşlar. Gerçekten burası cinli mi perili mi, çok garip bir yer. Öyle bir korkunç ki her neyse şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kamerayı iki dakikalığına alıyorum ben. Şimdi Yiğit çıksın yukarı Yiğit. Dikkatli çık. Düşmeyesin. Arkadaşlar şimdi çok görüyorsunuz. Burada böyle bir yani pardon asansör var. Şimdi burada Yiğit çıkacak. Yiğit dikkatli çık arkadaşlar. Burada bir demir korkuluk var. Burada bir kapı var. Yani bu kapı açılıyor mu açılmıyor mu? Açılmıyor. Yani burada salıncak malıncak. Burada acaba ruh mu yaşıyor? Şey mi? Bunun arkasında çok değişik şeyler var arkadaşlar. Şimdi Yiğit gidiyor arkadaşlar. Şimdi kamerayı Yiğit'e vereceğim. Çok dikkatli. Bir de yağmur yağıyor arkadaşlar. Havayı görüyorsunuz. Şimdi Yiğit'e kamerayı veriyorum. Yiğit al kamerayı.
Aldım.
Şimdi arkadaşlar ben çıkıyorum şimdi. Çok tehlikeli. Siz sakın böyle korku şeyleri çekmeyin. Vallahi okulda okulun. Ve yani kimsenin haberi yok burada olduğumuzdan. Perili bir okul. Vallahi korkuluğa bacaklarım girdi. <laughs> Perili. Adı üstünde perili. Arkadaşlar.
Engelli salıncağı falan var ya. Şuna bak.
Şimdi burada arkadaşlar. Burada böyle engelli şimdi. Buralar böyle. Buradan her an bir şey çıkabilir bak. Az önce kedi geldi saniyesinde kayboldu. Sanki cin mi kedi mi? Burası salıncakmış arkadaşlar.
Engelli salıncağı yazıyordu şurada.
Böyle görüyorsunuz çok değişik çok şey. Şimdi burada tek tek ilerleyelim bakalım ne bulacağız ne edeceğiz. Bakın burada bir sürü şişedir. Bu ne bilmiyorum artık, parke mi? Park şeyi midir? Ne oldu belli değil. Şimdi burada bakın burada okulun şey var, camı var bakalım camlardan cin mi peri mi belli oluyor mu bakalım. Bana korkuluk sallanıyor ha, çok tehlikeli.
Sallanıyor ha.
İçeride bir şey var ama ne oldu belli değil.
Kamerayla çektim de belki bir şey de çıkabilir.
Vallahi.
Ay video izlerken.
Eyvah, abiler de orada kaçtı arkadaşlar.
E, yok.
Şimdi burada bir şey yok. Boş çalmışların kapısı ama şurası böyle boş olduğuna göre kesin illaki bir şey çıkabilir.
Birileri gene ötüklüyor arkadaşlar. Çok sakin olun. Abiler ablalar. Şimdi diyeceksiniz ki karşıda abiler ablalar var. Burası nasıl böyle, nasıl korkunç diyeceksiniz ama bize göre çok korkunç bir yer. Çünkü bahçenin alanının etrafını görürsünüz. Bir daha çeksin kameracı arkadaş. Bahçenin alanı, önü, arkası perili gibi. Sanki cinler varmış gibi. Bak korkuluklardan da anlar.
Ve bunun part, part ikisi de gelecek.
Bu bir kapı kaçış gibi düşün. Evet. Partisi arka tarafta şimdi görüyorsunuz.
Bu ne?
Aha kedi. Bak bak bak. Arkadaşlar.
Aha, aa, o ne be?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kedi, aa siyah.
Arkadaşlar az önce bir tane geldi vallahi.
Tasması var.
Vallahi geldi kaçtı az önce. Şimdi bir dakika.
Mavi tasması vardı.
Aa, ön tarafa gitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi burada bir dakika. Burada hayatıdır yazıyor. Bak şimdi burası. Burası böyle çok küçük ama burası ne olabilir?
Aa, burası
Yani burası böyle ne böyle çok arkadaşlar.
şey olmasın.
Ya vallahi ya.
Şey neydi be?
Bakar mısınız? Burası böyle daha çok.
Mezar olmasın.
Vallahi burada bir kafa mı yatıyor acaba? Çok değişik arkadaşlar. Burada bir şey yazıyor yani.
Hayratıdır yazıyor. Bak tarih de var bak şurada.
Köşeyi çeksek şuraya. Arkadaşlar tam şurası.
Bak oyuk. Tam şu ortası oyuk.
Çok çökük yani. Buradan böyle giriyoruz.
bin dokuz yüz doksan üç falan yazıyor.
Evet. Buradan böyle gidiyoruz. Şimdi Yiğit ilerlesin ön taraftan. Yiğit'i çekeyim. Yiğit bak şimdi. Arkadaşlar aşağıya görüyorsunuz. Yiğit burada. Ya buradan aşağı geçiş yok. Burada bir sürü şeyler var gerçi de. Ya şura ürkütücü bak Yiğit.
Aslında girebiliriz de çıkamayız.
Evet, girmek çıkmak çok zor olur. Bak şuradan.
Aa bak siyah kedi orada. Bak bak aşağıda.
Şş, o kedi mi bu?
Aynen.
Arkadaşlar az önce bir Şş, aşağı telefonum düştü, versene.
Aynısı.
Hey. Şş, aşağı düştüm, nasıl alacağım ben bu telefonu?
Yalnız bak kedi burada.
Arkadaşlar ah hapşurdu.
O siyah kedi var ya.
Gel gel. Şş, arkadaşlar.
Siyah kedi var ya aşağı aşağı düşüyordu.
<laughs>
Garip de kedinin tasması var.
Arkadaşlar Yiğit de var ya. Oo Yiğit ya, gülmekten öldürdüm beni. Arkadaşlar bu kedi şimdi bura gizemli.
Abla var ya.
Ablalar geliyormuş arkadan diye. Yani gizemli bahçemizi gezdik.
Zaten yedi.
Burayı çukur yapmışlar ama burası ne? Bir, biri mi geliyor? Kedi mi? Geliyor. Aşağı ablalar var.
Gördük kelle.
Buradan aşağıya. Arkadaşlar burası gizemli. Az önce burada bir peri kedi çıktı. O demek ki oradan buraya girmiş. Abi bu kapı açılsa buraya girebiliriz aslında ama giremiyoruz arkadaşlar. Neden?
Deneyelim mi?
Yani nasıl deneyeceğiz? Kedi var, şey var. Arkadaşlar burada kedi var. Kedi. Lan. Aşağı tükürsene bakayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Merdiven kaykayı arkadaşlar, biz buradan kaçalım. Burası gittikçe ürkütücü olmaya başladı. Bizi dürtebilir. Bak şimdi. Şuraya bak yani bak. Ağaç dalları yani şu. Yani burası bildiğin.
Şşş lan çünkü cahil. Buradayız burada. Nereden geliyor diyor ses lan. Şşş alo. Aha.
Aa, aş- aşağıda süpürge var, sıra var.
Oh, şş, bize orada iki üç bira ver be. Şaka lan şaka. Ben içmiyorum bira. Varsa kolanı alırım ama.
Ben de hiç.
Bu bunun evi olmuş arkadaşlar.
Aa bak şalgam var hemen dibinde.
Vay vay. Afiyet olsun koçum.
Bize de ver be.
Şş, bize iki tane kola ver be.
Canım.
Varsa iki cipsini alırız.
Aa yalnız bak şurada bir tane kapı var ya. Bu kapı ne?
Her neyse arkadaşlar vallahi.
Evsiz köy.
Unutmayın. Yiğit'le daha fazla gelmesini istiyorsanız Yiğit'e de abone olun. Çünkü benim videolar Yiğit'in kanalında var. Ne yapıyoruz? Yiğit'in kanalına ortak video çekiyoruz değil mi Yiğit?
Evet.
Ne yapsınlar? Sana da abone olsunlar.
Çok doğru.
Yiğit'e destek çakın. Yorum atın, like atın. Yiğit'e en az yüz tane yorum atın. Like atın.
En az. Bak bir de en az diyoruz yani.
En az yüz. Aynen ya, en az yüz tane.
Özen göster.
Like atın, abone olun, her şeyi yapın bak ona göre.
Burada anam aşağı kayıyorduk.
Like atın.
Alacağım ben burada kamerayı.
Ha.
Arkadaşlar Yiğit'i burada bırakayım mı?
Hayır ya, çık şuradan.
<laughs> Yiğit çıkartmayacağım Yiğit'i.
Ya, ya korkuyorum ya.
Şaka şaka gel. Arkadaşlar Yiğit gelsin. Yiğit bizim ekip arkadaşı. Yiğit'i bırakır mıyım hiç?
Beni bekle.
Değil mi ya? Yiğitsiz video olmaz. Yiğit gel. Ver elini.
Geliyorum.
I love you. <laughs>
Aa, çekme.
Aşağı düşüyor.
Ya bak bir önceki videoda zaten sana troll yaptım. O trollün aynısını bana yaparsan valla.
Evet. <laughs> İyi fikir.
Ya hayır ya.
<laughs> Aman aman dikkat et, dur gel gel.
Valla saymam.
Korkuttu arkadaşlar, şimdi videoyu bitirelim.
Çekme ya. Zaten korkuyorum.
Aa, arkadaşlar abone olun. Vurma lan. <laughs> Ah, videoya nasıl bir giriş yaptık biz ya. Vallahi arkadaşlar. Çok yakından aldı, bu ne lan? Ayağıma dal yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi videonun kapanışını yapıyoruz. Görüyor değil mi?
Evet.
Sen de görüyordur herhalde. Arkadaşlar videoyu nasıl nasıl kapanışını yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Yiğit'le böyle gireceğiz.
Telefonu ters çevireyim.
Evet böyle. Evet.
Telefonu
Arkadaşlar buradan iş bir dakika şimdi arkadaşlar kamerayı buraya koyuyoruz. Görüyorsun görüyor görmüyorsun ama şimdi bunun kapağını, küçük resmini, her şeyini falan da filan da bu hafta gelirse gelir video. Saat şu an bilmem kaç. Saat şu an terk edilmiş üç. Yok dört.
saat bir e, dört beş falan vardı.
Farz etti. Şu an dört. Ha gece video gelmesi istiyorsanız bol bol like atın ki Yiğit'le video çekelim. Değil mi?
Bu video
Bildirim tuşuna atın. Ne kadar like o kadar video. Değil mi?
aynen.
Atıyorum yüz like, bin like, Yiğit'le bin tane video. Ne, ne?
Oha.
İster orada kalma, ister burada kalma, ister şurada kalma. Hiç fark etmez. Yani ekip arkadaşı olduğumuz için bir sürü video çekiyoruz. Bir türlü videoyu bitiremedik arkadaşlar.
Acaba biz görünüyor.
Bir saat oldu. Akşama kadar buradayız. Acaba görünüyor muyuz? Keko gibi. elli kuruş ver.
Yalnız video, videonun ana yerinde daha, daha az konuştuk yani.
Arkadaşlar tamam. Yeter. Vallahi bak. Video dokuz dakika beş dakika oldu, yirmi dakika. Arkadaşlar video bitiriyoruz. Açıklama kısmında Yiğit'in kanalı var. Abone olun, like atın, bildirim tuşunu açın, yorumlar da atın, destek için çocuğa. Bana da aynı şekilde abone olun, <laughs> like.
Çocuk dediğin senin on beş yaşında.
Arkadaşlar pardon, aynı yaşında aslında.
Çocuk dediğin kişi.
Çocuk gözüne bakmayın, lafın geliştiriyorum arkadaşlar, eğlencesine. Abone olun, like atın yeter. Bana da aynı şekilde abone olun, like atın, daha fazla video için. Çekmemi istenen videoları yorumlar kısmında belirtin. Çok fazla lafı uzattım ben, yeter, videoyu kapatamıyorum. Arkadaşlar video burada bitti. Terk edilmiş yerde okulun bahçesine böyle turladık. Neler çıktı neler her neyse. Beğendiyseniz abone olun. Part ikisi yakında gelir inşallah. Ne yapıyoruz? Videoyu kapatıyoruz. Bye.